Yaman. Ne haber reis? Oy. <laughs> Arkadaşlar hepinize merhabalar. Kanalımıza ve yeni bir video daha hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar güzel bir video ile sizlerleyiz. <laughs> Bakın damlamızın göğüslerinden de göreceğiniz üzere damlamız doğum yaptı arkadaşlar. Şu anda dört yavrusu var. Doğum yapalı hemen hemen on beş gün falan oldu. Yeni video çekmek istedim. Çünkü nazardan biraz korktuğum için ilk doğduğu an çekmekten çekindim biraz. Yani bu nazar olayına inanmakta gayet haklıyım. Biliyorsunuz önceki video, videodan e, civcivlerimiz kırkı da Adana'da çıkan yağmurda, selde telef oldular. kırk civcivim birden. O yüzden nazara inanıyorum bu konu bu konuda arkadaşlar. Ama sağlık olsun. Neyse arkadaşlar, lafı fazla uzatmadan oy, yavrularımıza geçelim. Yavrularımızdan sonra da pekineslerimizle biraz vakit geçiririz. Damla gel hadi. Gel bebişlerin yanına gidelim. Bahçemiz de bayağı güzel oldu ya. Maşallah manzara falan çok iyi. Yavrularımız arkadaşlar tuvaletin içinde. Burası gayet serin. Buraya çok da güzel bir yuva yaptım Damla'ya. Burada çok mutlular. <laughs> Bakın bakın şunlara bakın arkadaşlar. Bayağı hareketlendiler ya. Damla. Heh, heh, heh. Abu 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 abu. Merhabalar. <laughs> Lan sen nesin sen nesin he? Bu dozerimiz arkadaşlar. Bunun adı dozer. Bu en iri olan. <laughs> Kızım. Ha. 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 Abu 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 abu. Bu diğer erkek yavrumuz. Damla temizliyor şu an arkadaşlar bebeklerini.
<laughs> Bakın bu dişilerimizden bir tanesi. Anam anam, bayağı hareketlendiler. Maşallah. Arkadaşlar kesinlikle maşallah demeyi unutmayın. Vallahi korkuyorum yani. Nazar değ- değecek diye. Heh, gel al bunu da temizle kızım. <laughs> Tiplere bak ya. Anam suratı neydi? Gel hadi Damla, acıkmış bunlar. Çabuk çabuk çabuk. Çabuk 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 gel buraya. Gel gel gel. Atla. Atla tekere. Atla hadi. Atla kızım. Atla. Atla. Hadi kızım. Gel. Gel. Gel bakalım. Ha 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 bunlar Allah Allah. Bunlar çok acıkmış, çok acıkmış bunlar. <laughs> Geç bakalım. Ha. Evet. <laughs> Den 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 den. Allah, yamyamlara bakın, yamyamlara. Bakın arkadaşlar dozere. Toçun dozer, toçun dozer. Annelerini böyle sömürüyorlar işte. Vallahi anneye iyi bakmasak var ya, kız bir deri bir kemik kalacak. Maşallah şeylerine göre iriler. İri oldular bayağı. Biliyorsunuz arkadaşlar, Damla kralla çiftleşmişti. Benim tek şeyim kralla çiftleştirmekti yani isteğim. Sadece kral olsun istiyordum. Ama arkadaşlar Yaman Reis o zaman da Yaman Reis'i aşağı kapatmıştım. Yaman Reis o zaman da bir yolunu bulup kralla çiftle, e, kralla diyorum. Damla'yla çiftleşti arkadaşlar. Bir defa. Yani iki defa da, e, kralla çiftleşti Damla. Bir defa da Yaman'la o şekilde. Ee, Yaman'ın çocuğu var mı burada? Bilmiyorum. Yani Yaman'ın olup anneye çeker mi bilmiyorum. Şundan eminim. Bu garanti kralın yavrusu. Çünkü en çok iri bu. Kral da biliyorsunuz aşırı iri bir e, köpek. Bu kralın yavrusu on, ondan yüzde yüz eminim. Çünkü bir de bembeyaz bu arkadaşlar. Ama bunlarda böyle hafiften böyle sarılık var gibi. Ee, biraz da burunları uzun gibi. Ama bilemiyorum yani. Hani şey, Umut fakirin ekmeğidir olayı var ya arkadaşlar. Belki bir nevi Yaman'ın çocuğu olabilir mi acaba hissiyatına kapılıyorum. Biliyorsunuz Yaman'dan çok e, yavru almak istiyorum ben. Ama bir türlü nasip olmadı. En sonki kızanında Damla'nın kaç kere çiftleştir, çiftleştiler Yaman'la. Olmadı yani.
Sağlık olsun ama. Ben de dedim hani kızanı boşa geçmesin. Kralla çiftleşsin. Sadece mesela Yaman'la çiftleşmişti o zaman. Ee, bir tane siyah yavrusu olmuştu. O da sonrasında zaten hafiften kahverengiye döndü. Dişi o da yamyam. Yamyam'ı biliyorsunuz zaten. Videolarımda izlemişsinizdir mutlaka. Ee, onun dışında Alice vardı o doğumdan. Alice zaten burada az önce gördünüz. Yine göreceksiniz. Bir tane de erkek olmuştu. Onu da bir, e, şu anda bir aile dostumuzla o da. Yani o Alice'le zaten o erkek kralın bir yamyam Yaman'ın olmuştu o zaman. Ama bunlar da bilmiyorum yani. Bunlar da var mı bilmiyorum. Hani şu çok ufak, şu pardon aşırı ufak. Belki diyorum o Yaman'ın olabilir. Çünkü Yaman'ınkiler çok minyon oluyor. Bu. Birazdan emsinler biraz. Anam delirdi delirdi. Anam tuçum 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 tuçum. Al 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 al. Damla yat çabuk. Yani emin değiliz arkadaşlar. Yaman Reis'in yavrusu var mı emin değiliz. Kralın net bir tane var. Bunların da kralın olduğunu düşünüyorum ama dediğim gibi hafiften de bir umut belki. Oy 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 çok tatlı bunlar ya. Ha, bakın bakın. Kralın kopyası zaten. Bu dozer. Yavrularımız şimdiden sahiplendi zaten arkadaşlar. Sahiplendirildi yani, hiç kalmadı. Hep aile, aile dostlarımıza yine eşe dosta vereceğiz. Şu şeyi de kaldırayım, halıyı. Yavaş yavaş sıcaklamaya başlıyorlar burada. Korkuyorum ama havada sürekli değişiklik gösteriyor. Mesela geçen hafta çok sıcaktı. Birden sel bastırdı. Bütün civcivlerim öldü yani. Ondan da korkuyorum. O yüzden karar verirken çekiniyorum. Ama bu teker işi çok iyi oldu. Buradan çıkamıyorlar hiçbir türlü. Yani en az iki üç aya kadar bıraksan yine çıkamazlar. <laughs> Birazcık kendilerini de çekelim. <laughs> Nasıl kapışıyorlar?
<laughs> Kafasını nasıl çıkardı bakın. Bu dozer. Dozer maşallah ya. Tam dozer ama ha. Allah Allah, herkesi yardı, herkesi yardı. Oy. Anam. Lan bu surat ne? Kafayı yiyeceğim bak, ısıracağım o suratını. Vallahi ben bunları ısırmamak için kendimi çok zor tutuyorum. Hadi. Heh, annesi de suratını yalıyor, temizliyor. Oy damlam benim, oy. Nasıl güzel anne var ya arkadaşlar, aşırı güzel bir anne maşallah. <laughs> Ne? Aha, göbeği şişmiş bunun. Emmekten göbeği şişmiş. Ne bu göbeğin hali? <laughs> Neyse arkadaşlar. Yavrularımız bu şekilde emdiler de birazdan yatarlar. Göbeklerini kaldırıp bir yatışları var zaten. Görmeniz lazım. Evet, Yaman Reis ve Alice. Uy benim oğlum. Uy benim babam. Uy. Alice de burada. Aşkım, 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 aşkım. Alice. Dünya akıllısı. Kardeşleri oldu Alice'in. Kardeşleri oldu. Abla oldu Alice. Yakın zamanda da anne olacak inşallah. Değil mi kızım? Hı, değil mi kızım? Oy oy oy, pamuk prensesim benim. Alice biliyorsunuz arkadaşlar İstanbul'da bizle birlikteydi. Abimin, yani abim yetiştirdi Alice'i. Aynı benim Yaman'ı yetiştirdiğim gibi. Pati ver kızım. Alice pati ver. Alice pati ver. Aşırı zeki, aşırı akıllı bir köpek. Yani tam ailemizin maskotu oldu. Annesiyle de biraz arasında çekişme var Alice'in şu sıralar. Kendisi de baskınlık şeyine girdi annesiyle. Değil mi kızım? Sen artık başkan bir dişim oldun. Ha? Başkan bir dişim oldun. Ha? Ama çok oyuncu bu, çok. Pati ver kızım, pati ver. Alice pati ver. Aferin kızıma. Aferin akıl küpü kızıma benim. Kral da arkadaşlar Baykurt'la Asena'nın yanında. Orada yaşıyor artık. Bayağı bir kilo aldı zaten o da. Tıraş mıraş oldu.
Gel Alice, gel. Hadi oyun oynayalım, gel. Hadi kızım. Nerede? Yaman. Kimin oyuncağı bu? As. Nerede oğlum? Nerede oğlum? As. Anne. Koş. Hani? Nerede? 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 Nerede Yaman? Nerede? Koş, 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 koş. Alice. Bir, iki, koş. <laughs> Şu an hava sıcak diye Yaman mesela çok şey yapmıyor ama akşam serinlikte Alice'le bir oynuyorlar arkadaşlar var ya, görmeniz lazım. Alice'in en iyi arkadaşı zaten Yaman. Hani kızım? Nerede kızımın oyuncağı? Nerede kızımın oyuncağı? Koş. Getir kızım. Getir. Getiri bir öğrenemedi. Uğraşıyoruz ama öğrenemedi daha. Aferin kızım. Aferin kızım. Neredeymiş kızımın oyuncağı? Oy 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 oy. Koşsun. Keyfi yerinde burada da. Öyle arkadaşlar. Bundan sonra zaten Pekines yavrularımızın videosu da sürekli gelecek. Hayvanlarımızla videolarımızı da aksatmamaya çalışacağım. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Videomuzu, videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Instagram hesabımı da buradan yazıyorum arkadaşlar. Instagram hesabımı da takip etmeyi unutmayın. Çok güzel fotoğraflar, videolar orada da paylaşıyorum. Hoşça kalın.